Türkiye Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Ankara-İstanbul Hızlı Tren Hattı'nın Sabiha Gökçen Havalimanı üzerinden Yavuz Sultan Selim Köprüsü yoluyla İstanbul Havalimanı'na kadar uzatılacağını açıkladı. Bakan Karaismailoğlu, hızlı tren hattının daha sonra Avrupa'ya kadar uzanacağını bildirdi. Ankara-İstanbul hızlı tren hattının Gebze'den ayrılarak Sabiha Gökçen Havalimanı'na, oradan da Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü geçerek İstanbul Havalimanı'na uzatılacağını açıklayan Bakan Karaismailoğlu, Ankara-İstanbul hızlı tren hattını Sabiha Gökçen ve İstanbul Havalimanı'na ulaştırmak için yaptıkları projede ihale aşamasına geldiklerini, bu hızlı tren hattının daha sonra Avrupa'ya kadar devam edeceğini bildirdi. Bu arada İstanbul Havalimanı ile İstanbul'un Kağıthane ilçesi arasında inşa edilen otuz dört kilometrelik metro hattı pazar günü açılıyor. Bakan Karaismailoğlu, Kağıthane İstasyonu'nun üç dört ay sonra Gayrettepe İstasyonu'na bağlanacağını da söyledi.